Kimse sormuyor.
Hadi sor Enes.
<laughs>
Ha, sor bakalım.
Konuşmak istemiyorsanız konuşmam. Tamam yeter, bana çok üstüme geldi.
Hadi sor sor hadi.
Yok yok, sen sor hadi.
Sor.
Yeter be.
Sor sor hadi. Kafasına mı sıktı, ne yaptı?
Tamam.
<chuckles>
Bir ses geldi cidden.
Düşüneyim. Boyu kaç olsun?
Ya
Boyu. Mesela kendinden uzun birisi mi? Aynı mı yoksa kısa mı?
1.70.
Ya Mervan soru netti?
<laughs> Merhaba ya.
Sen niye uzunluk veriyorsun ya? <laughs> 1.70 ne?
Ha, evleneceğim kıza
Üçlük seçenek.
Kısa yani senden.
Ya benim cevabım yok oluyor o zaman bu durumda.
Sen ne? Seçimsiz misin? Ne olursa mı?
Ya hayır, <laughs> evlenmeyeceğim dedim
Evlenmeyecek misin işte?
<laughs> Evlenmekten değil ya.
ya. Ne?
Ben kendimden uzun istiyorum.
Beğendiğim insan tipi olarak mı?
Oha. <laughs>
Evet ben mesela örnek veriyorum.
<laughs>
Kendimden uzun olsun istemem hiçbir şekilde. Ya aynı olacağız ya da kısa olacak ama çok kısa da sevmem.
tabii yani.
Benden uzun olsun.
İşte benim boyum 1.84 sallıyorum. Karşımdaki de 1.70-1.75 aralığı olmalı.
Senden uzun nasıl olabilir ya?
Ne?
Ya şimdi şöyle, zaten
Vales diyor ki benden uzun olsun.
Beyler fark etmez.
böyle bir algı var yani, kadın daha kısa olsun, erkek biraz daha uzun ya da yan eşit olsun. Yani bu niyeyse böyle bir şey var cidden. Herhalde benim de hani ne bileyim böyle bir soruya cevap verecek olsam öyle derim yani.
Ne dersin?
Fark etmez arkadaşlar.
Ben anlamadım.
Abi yani şöyle, benden kısa sevgilim oldu bu arada benim. Yani mesela.
Sen kaçsın ki?
O çok sıkıntı ya.
Sen 1.60 değil misin?
Benim de oldu.
70, ben bir 60'ım.
Senden kısa nasıl olabilir?
Ben 1.74'üm biliyorsun değil mi Enes?
Bilmiyorum ki.
Yani aynen. <laughs> Hatta yani evet 4'tür kesin.
Sana uyuşuk. Ben de zaten onu söyledim. Çaktırma.
Ne dedi sana Luis?
Yani o zaman Anna fark etmez diyor. Mami aynı diyor veya kısa diyor. Mervan 1.70 diyor. Vales uzun diyor. Baturay sen ne diyorsun?
Benim dalga geçtim. Ben kısa istiyorum. Benden kısa olsun.
<chuckles>
Ben zaten uzun yok.
Baturay.
Ha, kısa olsun aynen hemen direkt.
Baturay.
Bir tane olsun da fark etmez.
<laughs>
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 Baturay ya. <laughs> Fark et. Baturay senin cidden hiç sevgilin olmadı mı?
Yok.
Niye peki yani?
Ne gibi?
Sen mi beğenmedin yoksa yani ne bileyim hani. Çünkü mesela benim kardeşim, hayır hayır cidden benim kardeşim mesela tercihen kimseyi beğenmiyor.
Hayat.
Kimse gerçekten beğenmiyor yani.
Senin abin değil mi?
Kardeşim.
Abin değil mi? Kardeşin mi? Aynı yaşta mısınız?
Altı kardeşiz biz Enes. <laughs> Bir tanesi işte beğenmiyor.
Bilmiyorum ki.
Küçük olan.
Kaç yaşında olduğuna bağlı o.
Benden bir yaş küçük. 2, 1 falan.
Sen kaç yaşındasın?
Ay Enes yani <laughs> 20, 22 yaşındayım.
Ha tamam. Yani bu yaşlar böyle Annacığım. <laughs> Ne diyebilirim ki yani?
<laughs>
Zaten ben sana bir şey sormadım ki.
Ama bak arkadaş olarak söyleyebilirim ki Baturay inanılmaz seçici bir insan. Bunun etkisi çok fazla.
Ha tamam işte soru buydu zaten.
Evet.
Hani seçiciliğinden mi kaynaklanıyor?
Baturay çok seçici.
Ha.
Baturay niye cevabını vermedi?
Ya bunun bir sürü sebebi var. Bazen evet yani kendisine çok egoist olabilir insan. Karşısındakini beğenmez. Bazen korkuyor olabilir yani başka biriyle konuşmaya. O yüzden kendine egoistlik örebilir duvar olarak. Veya harbi beğenmiyordur.
Evet, egoistliği duvar olarak örmek bu arada çok çok sık rastlanılan bir şey.
Ne bileyim yani bir sürü kızla takılıyordur.
İnanılmaz sık rastlanılan bir şey. Aslında mesela aklıma gelmişken söyleyeyim, böyle hani egoist insanlara baktığınız zaman içten içe çok korkak olduklarını görüyorsunuz. Cidden öyle.
Bende hiç ego yok bu yüzden.
<laughs>
Ne
Harbiden.
Salla kazan 5 GB.
Eyvallah be. En az ama en az egoist YouTuber benimdir şu bu kadar büyükler içinde.
Evet oğlum, bende de yok.
Abonesine göre bu arada doğru bence yani.
Doğru.
Evet, aboneye göre şey yaparsan onu.
Ya.
Yani benim fikrimi soracak mısınız? Bu konuda bir yorum yapabilirim.
Yap.
Yap.
Ama alınma gücenme yok.
Yok yok, yap.
Tamam, dürüst bir yorum yap.
Gücenirsem şerefsizim.
Efendim?
Yap yap.
Şöyle, ben mesela gerçekten bir yere gideceğim zamanlarda ya da insanlarla konuşacağım zamanlarda işte ne bileyim özellikle kalabalıksa ve hani karşı tarafta mesela ortak bir şey yapacaksak inanılmaz saygılı davranmaya çalışırım ve karşımdakinin mesela asla lafını bölmem ya da ne bileyim hani onu dinlemeye çalışırım.
Gönder gelsin.
İşte hani birlikte hareket etmeye çalışırım. Bunu saygı olarak görüyorum ama egoist insanlar mesela genelde böyle şeyleri pek umursamazlar ve orada tek yapmak istedikleri şey en üstte kalıp hani nasıl desem böyle kendi baskınlığını hissettirmeye çalışmak oluyor egoist insanlarda. Özgüven biraz farklı. Özgüvenli insan alttan alır, biraz daha şey olur ama mesela ben senin, neyse buraya geçmeyeceğim. Hani videomda bana karşı saygısızca davrandığını düşündüm açıkçası ve bunu birazcık da böyle, evet, ego ile bağdaştırdım açıkçası.
Ben mi?
Yani anlayışla karşılayabiliyorum bazı noktalarda ama alınmadım değil.
Ben. Lanet olsun.
<laughs>
Ama alınmadım değil yani hani.
<laughs> Bilmiyorum, sen biraz alıngansın ama.
Değil.
Sen videoda çok şeydin bu arada. Ben videoda seni desteklemiyorum.
Sen biraz alıngansın.
Ne videoda?
Bir tık alıngansın.
Bir sticker gönderdim, beni eledin.
Ben de bir sticker gönderdim kardeşim ya.
<laughs> Mami sen sus ya. Oğlum niye sticker yolluyorsun? Ama yani şöyle ben öyle bir şey bilinçli olarak yapmamışımdır eğer seni o açıdan şey yaptıysam ama yani mesela ben bu konuda şeye bakarım mesela karşımdaki bunu bilinçli mi yapıyor, bilinçli mi yapmıyor mu?
Kesinlikle. Bu arada kesinlikle.
Eğer karşımdaki bana bilinçli olarak yanlış bir şey yapıyorsa o zaman alınırım ama bilmeden veya fark etmeden yanlış bir şey yapıyorsa bunu şey yapmam, alınmam yani böyle şeylere.
Zaten farkındaysan hiç yani bir şey yapmadım. Hatta tam tersi şey yapmaya çalıştım.
Ama niye alınıyorsun o zaman?
Çünkü birkaç kere onu düzeltme girişiminde bulundum ve hani sonuçta bir yayın yönetiyorum ya, yayıncıyım ya falan ya. <laughs> İnsan bir süre sonra tabii ki koyuyor yani. <clears throat>
Bilmiyorum ki, fark etmedim.
Olabilir. Yani. Ne bileyim hani ben mesela belki sizin dediğiniz doğrudur. Mesela hani o videoda da diyorsun ya ben sana katılmıyorum falan filan dediniz ya aslında hepiniz. Şöyle olabilir. Fazla takıntılı davranıyor olabilirim bu konuda. Yani o yüzden şey demiyorum. Ben haklıyım demiyorum. Olabilir.
İyi miyiz?
Nasıl yani?
İyi miyiz?
Belki.
Tamam, sıkıntı yok.
Ha yok yok, ben kendim...
Lan ne yapsam özür dile Enes yazıyorlar. Allah belamı versin.
Ya ama bak Enes bu meme. Meme.
Ha.
Özür dile meme. Yani ben ne desem buna özür dile diyorlar. <laughs> Burada birkaç tane işte öyle her şey özür çıkra, özür dile falan.
Bu nasıl meme ya?
Özür çıkra.
Aynen.
Çıkra.
Özür çıkra bela okuma.
Bu arada ben bu muhabbetin özünü bilmiyorum.
Bak Enes özür çıkra.
Bu çorapların çıkra, özür çıkra. Bu muhabbetin özünü bilmiyorum
Yanlışlıkla yazmış.
O işte.
ben.
Abi o bir tane sapık bir dede büyük ihtimalle, tamam mı?
Çoraplarını çıkaran.
Ben öyle bir sonradan öğrendim. Sapık bir dede bir kıza şey diyor, çoraplarını çıkra diyor, tamam mı? <laughs> Yazamıyor yani bunu, Çikra diye yazıyor. Bunu sonra alıyorlar her yerde böyle meme haline getirmeye başlıyor, değil mi? Chat böyle.
Ben bilmiyorum.
Enes bir özür borcun var.
Evet öyle.
Bir buna, bir çorapların çıkraya, bir de devam ki'ye kesinlikle gülmüyorum. Twitter'da böyle saçma sapan şakalar yapıyorlar. Gram gülmüyorum. Bir de komik sanıyorlar kendilerini. Chat üstüne alınma, Twitter'dan bahsediyorum.
Chat Twitter'dan geliyordur belki.
Hayır şöyle bir şey var.
Mervan bittin sen.
Benim her yayın ikili güldüğüm şeyler.
Mervan özür çıkra.
Mervan özür çıkıyorsun hemen. Devam ki Mervan özür çıkra.
Özür çıkra. Hemen Mervan özür çıkıyorsun.
Ama sen bittin.
Mervan özür çıkra.
Merhan çok büyük
Çabuk Mervan.
Mervan özür çıktı.
bir hata yaptın.
Mervan özür çıktı.
Mervan hadi.
Chat Mervan size komik değil dedi.
Bak o bizi izliyorlar.
Ya o biz bitmişiz ya.
Görüyor musun? O bizi izliyorlar. Özür çıkra Mervan.
Bir dakika şimdi haklı olduğumu düşünen yok mu chat? Dürüstçe yaz. Allah aşkına.
Mervan özür çıkra de.
Yok.
Yani şöyle bir şey var. Ben mesela her yayın çıkra muhabbetine gülen bir insanım. Her yayın. <laughs> Abartısız söylüyorum sana.
Mervan özür çıkra Mervan.
<laughs> Yani cidden. Hani bir ara şu an alıştım gene bir şekilde de. Yani bak haklı olduğunu düşünen yokmuş bu arada. <laughs>
Var, haklısın yazıyorlar işte, görüyorum ben.
Yo.
Yo yo
Ben hiç görmedim.
Yo, görüyorum.
yo yo yo.
Ben de hiç
Bir
Ben de
görmedim.
tane bile görmedim.
Mervan hadi özür çıkra.
<laughs>
Hadi.
Ya siz ya benim niye böyle arkadaşlarım var ya?
Hayır, bak
İş arkadaşıyız biz.
mesela yo da meme. <laughs> Yani şu an ne deseniz gerçi meme oluyor ama cidden öyle. Ve sen bir şey söylediğinde mesela sana direkt yo diyorlar.
Evet.
<laughs> Sen alın diye.
<laughs>
Sonra mesela şey diyeceksin.
Yo, onunla alakası yok ki.
Tamam hadi ben gidiyorum ben diyeceksin.
Yo.
Ya Baturay ya.
Onunla alakası yok. Yo.
Ben gidiyorum diyeceksin. Bıbı diyecekler mesela sana yani. Bana bir kere böyle yayın kapattırmışlardı.
<laughs> Hayal ettim ağlayıp kapatmışsındır.
<laughs> Gerçekten. Hayır ağlamadım da. Yani ekranı kapattım. Yani şakasına tabii de yani kapattırmışlardı. Herkes bıbı spam'a başladı.
Bak LB.
Daha yeni başlıyor. Alınmak yok. Piyasa böyle. Daha neler yaparlar adama.
Yarama bastın şu an gerçekten bu arada.
Öyle ama alışman lazım. Sen bir tık alıngansın bir de dikkat et.
Ya
Yani şimdi büyüdükçe daha fazla seni sevmeyen insan oluşmaya başlıyor. Şimdi yeni olduğun için o kadar fazla yok da bir süre sonra her gördüklerinde
Enes bak şöyle söyleyeceğim.
yürütüyorlar yani.
Zaten şu an çok fazla bana sallamış insan var. Hali hazırda. Kavga yani tartıştığım da var maalesef ya hata yaparak. Ama onlar şu noktada artık umurumda değiller. O pik noktasını geçtim yani. Beni delirttikleri noktayı geçtim, artık umursamazlığa vurdum. Ama değer verdiğim insanlar olduğu zaman tabii ki alınırım. Yani Anlıyor musun demeye çalıştığımı? <laughs> O noktada alıngan olurum.
Ya alıngan olmaman lazım işte.
Öyle olamam. Ben gamsız bir insan yani sırf sosyal medya için karakterimi kaybedemem yani.
<laughs>
Hani böyleyim.
Ya öyle değil aslında. Şimdi şöyle bakman lazım. Senin için değersiz bir insanı önemsememek olarak bakman lazım.
Tam öyle diyorum zaten.
Çünkü karşındakinin amacı seni üzmek, kırmak. Tek amacı bu. Seni nasıl vurursa vursun.
Evet.
Sen onu takmazsan sen kazanırsın ama vursarsan kaybedersin, bu kadar.
Evet. E tabii bu konularda sen bak bu arada cidden tahmin bile edemiyorum nelerle karşılaşmışsındır. Cidden tahmin bile edemiyorum yani. Ama sadece şu kadarını söyleyeyim, artık böyle gereksiz bütün insanlar umurumda değiller. Öylelerdi. Çok da moralimi bozmuşlardı. Ama bir insana değer veriyorsam da onun yaptığı hareketlerden ister istemez etkilenirim. Enes ağla.
Yok, ben değer verdiğin insandan bahsetmiyorum ya.
<laughs>
Üstüne gelebilecek linçlemelerden bahsediyorum.
Rastgele no name'li.
Hayır.
Yani sevdiğin bir insan sana laf atarsa üzülürsün tabii ama sosyal medyada iş yapıyorsun sonuçta.
Evet.
Atıyorum 15 bin izleniyor.
Hı hı.
Belki bir gün 30 bin izlenir, 40 bin izlenir.
Hı hı.
Böyle hype yaratır. Bir olayını da alır. Çok daha iyi yerlere gelirsin falan filan.
Hı hı.
Onlardan sonra bir yerden sonra seni çok psikolojik açıdan yorabilecek şeyler çıkıyor.
Hı.
Yani ona dikkat etmen lazım. Bir de dedim ya, bir tık alıngansın, ona dikkat et.
Ya evet, insanlara fazla anlam.
Psikolojisi delirir insan, kafayı yer kafayı. Çok gördüm ben böyle yani psikolojisi bozuldu diye yok olup giden piyasada.
Sen mutlu musun?
Ben hep mutluyum.
<laughs>
Hayır çünkü ne ya bilmiyorum. Zor. Zor cidden.
Niye zor?
Sosyal medyadaki idolüm Enes Beyer.
<laughs>
Ya şey zor tabii.
Twitter fenomeni.
Şimdi sen mesela belki hissediyorsundur.
Twitter fenomeni. <laughs>
Mesela bir yayın yaptın.
Hı hı.
Güzel geçti falan filan ama yarın bir daha yayın yapman lazım. Sonra bir daha yapman lazım. Aynı izlenmeyi alacak mı, almayacak mı? Yoksa yaptığın şeyler artık bir yerden sonra sıkıcı mı olacak falan. Yeni bir şey bulman lazım ama bulduğun şey sevilecek mi falan. Sürekli bunun psikolojik yorgunluğu var insanda.
Hı hı hı. Ha, o şey işte evet.
Gelecek kaygısı.
Şöyle yayınlar hakkında mesela ilk başta senin dediğin gibi bir şey oluyordu. Hani böyle o dengeyi tutturmaya çalışma falan. Sonra şey dedim. İçimden nasıl geliyorsa öyle olur zaten dedim. Hani ve hani öyle oldu. Hani içimden geliyorsa yayın yapıyorum, gelmiyorsa yapmıyorum. Keyif alıyorsam o yayına geliyorum.
Ya en iyisi, en iyisi aynen.
Aynen.
Böyle şeylerle kafanı yorma diye söyledim. Yani böyle şeyler düşünüyorsan sadece kendinden emin olacaksın.
Ha yok yok, teşekkür ederim. Yok öyle şeyler düşünmüyorum ya. Artık düşünmüyorum en azından hani. Bir ay öncesine kadar söylesen derim ki